İyi günler arkadaşlar. Bu videomda sizlere T R T bir H D şifresi nasıl kaldırılır, bu şifre niye var onu anlatacağım. Arkadaşlar, bu şifrenin olmasının nedeni şu an maçların Avrupa'da izlenmemesi için T R T'nin koyduğu bir şifredir. Bu sizde şifreli olan T R T bir genel olan bir yayındır. Eğer listemizi kontrol edecek olursak T R T birin şifresiz olanını da bulabiliriz. Eğer televizyonunuzda T R T bir veyahut T R T Spor yoksa bunun frekanslarını girmeniz gerekiyor. Manuel kanal arama kısmına gireceğiz. Buradan frekansları gireceğiz. Frekans kısmını on bir yetmiş dokuz dört yapıyoruz. Burayı dikey yapıyoruz. Alt kısmı aynen bırakıyoruz. Şebeke aramasını da açalım. Buradan aramayı başlatıyoruz. Taramadan sonra T R T bir H D, T R T Spor bu kanallar gelecektir.